Üç ayların ikincisi olan Şaban ayının on dördünü on beşine bağlayan gece olan Berat gecesi, insanın kaderinin çizildiği gece olarak akıllarda yer etmiştir. Tövbekarların mükafatlandırıldığı, duaların karşılıksız kalmadığı Berat gecesinde affedilmeyecek yedi kişi bulunmaktadır. İşte Berat gecesi affedilmeyecek o yedi kişi. bir. İçki içenler. iki. Akraba bağını koparanlar. üç. Kalpleri düşmanlık hisleriyle dolu olup insanlarla zıtlaşmaktan başka bir şey düşünmeyenler. dört. Allah'a ortak koşanlar. beş. Gurur ve kibir sebebiyle elbiselerini yerde sürüyenler. altı. Anne ve babalarına isyanda devam edenler. yedi. Müslümanların arasına fitne sokanlar. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.